Evet çocuklar, bir önceki videomuzda dinin temel gayesi başlığı altında dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmak kapsamında dinin korumamızı istediği beş temel değerden bahsetmiştik. Can, akıl, mal, nesil ve din demiştik korunması gerekenler. Şimdi bu korunması gereken beş temel ilke ile ilgili detaylara ineceğiz bu videomuzda. Hadi hemen başlayalım. Bir diyeceğiz, canın korunması. Şimdi canın korunması ile ilgili önce şu girizgahı bir yapalım çocuklar. İslam'da korunması istenen beş temel değerden biridir cepte. Aziz olan yaşama hakkının ve can güvenliğinin sağlanması son derece mühimdir. Ki yaşama hakkı en temel haktır. Diğer haklar da bu hakkın korunmasına bağlıdır. Şöyle düşünün, yaşama hakkı korunmamış biri için eğitim hakkının, inanma hakkının ya da barınma hakkının bir anlamı kalmamaktadır çocuklar. Ve buradan da yola çıkarak hem ulusal hem uluslararası yasalarla yaşama hakkı güvence altına alınmıştır. Anayasamızda da yer verilmektedir yaşama hakkına. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde de yer almaktadır canın korunması ya da yaşama hakkı diyeyim. Şimdi bundan sonrasına bir ayete bakalım derim sizlerle beraber e, önemine vakıf olmak adına. Maide suresi otuz ikinci ayet, bakalım bize ne söylüyor? Şu anda sadece ayette yer alan kelimelerin baş harfleri yer almakta karşınızda. Hemen bir birlikte tamamlamaya çalışalım. Ki, bi, ca, k, bü, in, öl, gi, ol. Kim bir can kıy, büt, ins, öld, gib, olu. Bence bu verdiğim harflerden sonra zihninizde bir netlik oluştu. Kim bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi olur buyurmakta Allah. Aynı ayette devamı da şöyle geliyor. Kim bir canı ne yaparsa çocuklar? Hadi bir düşünme payı bırakayım size. Evet, düşündüyseniz hemen kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Bu ayetten yola çıkarak acaba ne söyleyebiliriz? Senin düşünmeni ve yorumlamanı istiyorum. Ayet gayet açık. Kim bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Bu ayet sana ne düşündürdü? Nasıl yorumlayacaksın? Bu ayetten sonra hemen devam ediyoruz çocuklar. Başkasının canını korumak gibi e, kendi canımızı da korumak önemli. Dinimiz, e, hemen şuraya yazayım çocuklar, intihara hoş bakmamaktadır. Ötenaziyi doğru kabul etmemektedir. Ee, Ötenazi ile ilgili şu bilgiyi vereyim. Hasta olan birinin e, aslında hayatı nihayete ermemişken yakınları tarafından verilen bir kararla hayatına son verilmesidir. Dinimiz buna da sıcak bakmamaktadır. Diğer yandan intihara gelince kendi canımızı korumak da, kendi yaşam hakkımızı korumak da önemlidir. Yine burada yer alan Bakara suresinin yüz doksan beşinci ayeti. Bakın K şeklinde, büyük bir K şeklinde girişini yaptığımız kendi elinizle kendinizi T A ne olabilir? Bir düşünün çocuklar. Hemen yardımcı oluyorum bu düşünme payından sonra. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyurmakta Yüce Allah Bakara suresinde. Emir gayet net, farkındasınız. Ee, Allah intiharı, kendimizi tehlikeye atacağımız durumları hoş karşılamamaktadır. Bunun sonrasında başka bir ayet de karşımıza çıkıyor. Canın korunmasında başka bir konuya dikkat çeken. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin ayeti. Bu demek oluyor ki anne karnına düştükten sonra, can bulduktan sonra, bebek de olsa, dünyaya gelmemiş de olsa canın korunması her şekilde önemlidir ve kürtaj yaptırmak da dinimizce yasaklanmıştır. Ve sonrasında insan hayatının korunması önemli olduğu gibi benim de çok mühimsediğim bir konu olan hayvanların yaşama hakkının da olduğunun unutulmaması konusu. Hem insan hem hayvan, bütün canlıların yaşama hakkına bu anlamda saygı duymalı ve korumalıyız.
Ve bu konuştuklarımızdan sonra çocuklar canın korunması için neler yapılabilir? Sağlığımızı bozup hayatımızı tehlikeye atacak davranışlardan kaçınmalıyız. Gayet açık madde. İş güvenliği ve sağlığına dikkat etmeliyiz ki bu daha çok işverenleri bağlayan, aslında devleti de kanunları oluşturacağı kanunlar noktasında devleti de bağlayan bir madde. Gerekli miktarda yeme, içme, giyim konusuna özen göstermeliyiz. Tedbirli olmalı, tehlike yaratacak durumlardan kaçınmalıyız. Hayvanların yaşama hakkına saygı duymalı, onlara sahip çıkmalıyız. altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu maddeleri sana bırakıyorum. Senin cevapların ne olurdu diyorum. Ki burada çocuklar kendimizle alakalı dikkat etmemiz gerekenlerin dışında başkasının yaşam hakkına saygı duymalı, zarar verecek şeylerden kaçınmalıyız da diyebiliriz. Canın korunması başlığından sonra geçeceğimiz değer, korunması gereken değer akıl olacak. Ee, akılla ilgili detaylara girmeden önce aklın işlevlerini konuşalım. Şu anda beni dinliyorsun çocuğum. Dinlediklerini anlaman akıl sayesinde. Anladıklarından yola çıkarak düşünmen akıl sayesinde. Yine düşündüklerini yorumlaman, sorgulaman akıl sayesinde. Yine bu videodan ya da genelde öğrendiklerinden yola çıkarak doğruyu ve yanlışı ayırt etmen akıl sayesinde. Ve aklın daha bir sürü işlevi var. Onları da sana bırakıyorum. Bir düşün ve cevaplandır bakalım. Bana ulaştıracağın notlarda yer verebilirsin cevaplarına. Aklın bu önemli işlevlerini gördükten sonra şu hadise de geçmemiz gerekiyor çocuklar. Peygamberimiz diyor ki aklı olmayanın dini yoktur. Ee, yani dini sorumlulukları yoktur. Mükellef, yükümlü değildir din noktasında. Ne inanma, ne ibadet etme, ne de ahlaki ilkelerle ilgili bir mesuliyeti yoktur. E, akıl din noktasında da önemlidir. E, hatırlayın zekat gibi, e, oruç gibi, namaz gibi ibadetlerin kimlere farz olduğunu konuştuğumuzda demiştik ki aklı olanlara. Bu nedenle akıl din noktasında da önemli bir işleve sahip. Peki aklın korunması için neler yapabiliriz? Kötü alışkanlıklardan sakınmalıyız ki bu birinci başlık altında hemen altta geçen e, bilgileri gözden geçirmemiz lazım. Kötü alışkanlıklar, evet Aksu ismiyle tezat oluşturan bir kodlama. Neler var? Alkol var. Evet, bulduğunu biliyorum. Kumar var. Ne var? Sigara var ve ne var? Uyuşturucu var. Bu kötü alışkanlıkları Dinimiz hoş karşılamamaktadır ve kötü alışkanlıklar da akla zarar vermektedir. E, alkolle ilgili şu detay bilgileri verelim. Peygamberimiz hadisinde, sözünde şöyle buyuruyor. Bence buldun. Hemen devam ediyorum. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Yani aslında verilmek istenen bilgi şu: kaynağı, temelidir. Alkol tüketimiyle birlikte kişi kendisine de çevresine de zarar vermektedir. Ki yine alkolle bağlantılı şu hadisede yer vermemiz gerekiyor. Çoğu azı, çoğu sarhoşluk veren şeyin azı da nedir? Haramdır. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda bir yudum, bir bardak, bir şişe değil, yani risk söz konusu. Bir yudumun bir bardağa, bir bardağın bir şişeye, şişenin de şişelere dönüşme riski de olduğundan dolayı e, alkol dinimizce kesinlikle ne yapılmıştır? Yasaklanmıştır. O zaman aklın korunması için kötü alışkanlıklardan sakınmalıyız bir. T V, tablet, telefon kullanımına dikkat etmeliyiz ki zihni uyuşturan şeyler bunlar. İki. Zihnimizi geliştirecek şeylerden birisi kitap okumalıyız, bulmaca çözmek gibi faaliyetlerde bulunmalıyız diye devam edebiliriz. Peki sen çocuğum aklın korunması noktasında neyi düşünüyorsun? O zaman e, akılla ilgili e, şu son bilgiyi verebiliriz çocuklar. E, herhangi bir testte, soruda e, kötü alışkanlıklardan, alkol tüketiminden bahsediyor ise buna biz ne diyeceğiz? Aklın korunmasıyla bağlantılı diyeceğiz. Ama burada bir çarpıyı koyarım. Kumar aklın korunmasıyla evet bağlantılı ama daha öncelikli bağlantılı olduğu başka bir değer var. Buna da yer vereceğiz bir sonraki videomuzda.